Arkadaşlar, ben Saru. Bugün Suno isimli bu siteden A I ile oyunların müziklerini yaptığım e, serinin yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Hemen geçeceğim. Bugün oyunlarımızın ilki, hemen hatta şeylerini de kopyalayayım. Stray. Evet arkadaşlar, izleyenlerin sadece yüzde beşi kanala abone olmuş. Kanala abone olursanız, beğenirseniz, yorum yaparsanız kanalın büyümesine yardımcı olursunuz. Şimdiden teşekkürler. Videoya geçelim. Olacak. Ee, kedili oyun Stray'i kopyalamadı. Stray. Cat Futuristic Lonely. Bir de bir şey yazıyordu sanki. Yok, başka bir şey yazmıyor. Ve böyle ne demişim? Sözsüz olacak demişim. Instrumentali de açıyoruz. Bakalım bize nasıl bir müzik yapacak. Create diyelim. Stray Cat diye bir kalıp var mı bilmiyorum ama bastım mı? Basamadım mı? Create'lemiyor. Abi iki tane create attı. Yukarı create'lemiş. Evet arkadaşlar. Bir oyun boşa gitti galiba. Stray ile ilgili dört videomuz, dört e, video diyorum, müziğimiz var. Niye yerleri değişti bunların? Filtre niye var? Neyse. Neyse arkadaşlar. Bakalım. Yani birazcık bilemedim. Çok tutmadı gibime geldi ama bir de buna bakalım. Sanki üstteki ikisi daha iyi olacak gibi.
Yani diğerine bakalım ya. Yok. Dırırırın. Aa, fena olmadı. Fena olmadı. Diğerine de bakalım. Bu daha iyi gibi açıkçası. Oyuna daha uyuyor gibi geldi bana. Okey, okey, okey. Site dört müzik oldu. Yanlışlıkla iki kere tıkladım arkadaşlar. Yani bu bölüm dört oyun olabilir. Yani çünkü bu oyunlardan bir tanesini yapmayabilirim. Bir bakayım hangisini yapalım. Mesela Blue Fire'ı yapmaya çok gerek yok gibi geldi. Ama başka bir videoda devam ederim ona. Olmadı. Çok e, sıkıntı değil açıkçası ama ikinci oyunum Pumpkin Jack, Halloween, Magical ve Funny olacak. Instrumental olmayacak. Sözlü olacak. Aynen öyle. Create diyelim bakalım. Hadi bakalım. Halloween temalı ufak böyle aksiyonlu müzik bekliyorum ama Electronic Whimsical. I don't know.
Pumpkin Jack with a hat made of dreams, run through the town like a silent scream. Ghostly whispers through the midnight air, candles flicker with a mischievous glare.
Yani
Haunted houses buzz with spooky delight. Jack's the king of the eerie night.
<laughs> daha şey bekliyorum.
Skeletons dance with a clatter and clack.
Nasıl söylenir bilmiyorum ama
Join the fun or face the wacky attack.
eğlenceli anlamında değil böyle de ama
Pumpkin Jack, he's got the knack, bringing smiles with
no, bu tam tutmadı. İkinci bakalım. Bu daha iyi gibi ama sözler nasıl?
Pumpkin Jack with a hat made of dreams, run through the town like a silent scream. Ghostly whispers through the midnight air.
Bu daha iyi gibi.
Candles flicker with a mischievous glare. Haunted house buzz with spooky delight. Jack's the king of the eerie night. Skeletons dance with a clatter and clack. Join the fun or face the wacky attack.
Horse.
Pumpkin Jack, he's got the knack, bringing smiles with a devilish smack.
Aa, daha güzel, daha güzel.
His hocus laughter's the plan. Together we scare like
Okey, beklediğimden daha farklı rock bir havada yaptı açıkçası bu şarkıyı. Enteresan, enteresan. Şimdi buraya hangi oyunu verelim? Blue Fire'ım var, The Pathless var, Animal Agent var ki Animal Agent'ı yapmak istiyorum. Enis Kirazoğlu'nun e, oyunu yetmişler action on altı bit. on altı bit mi sekiz bit mi oyun emin değilim de on altı galiba. Olsun. Bir bakalım nasıl bir müzik çıkartacak. Sözlü mü sözsüz mü? Sözsüz demişim. Merak ediyorum. Bakalım temayı yakalayabilecek mi? Retro, Synthwave, Funky. Sanki. Sanki kafiyeli de oldu. Bakalım. Yakalamış gibi o yetmişler havasını. Bu bu arada gider. Yani oyunun fragmanına koysaydım bile giderdi herhalde. Emin değilim. Okey, bu böyle devam ediyor. İkinciye bakalım. Bu da tutar bu arada.
İkisi de çok rahat oyuna uyar bu arada. Çok rahat. Şimdi burada sanırım bir hakkım kaldığı için bu günlük e, bedava beş şarkı, yani toplam iki şarkıdan yapıyor. on şarkı yapabildiğim için e, çark çevireceğim. Hangi oyun çıkarsa bu bölüm o olacak. Blue Petals. Blue Petals. Blue Petals. üç tane Blue, üç tane Petals var. Çevirdim. Bakalım çarktan kim çıkarsa onun müziğini yapacağız. Blue Fire çıktı. Sırada o vardı zaten. Bir şey de değişmedi açıkçası. Blue Fire'ın Blue Fire Mystic Castle Orchestral demişim. Sözsüz demişim. Sözsüz. Instrumental. Create diyelim. Mystic Castle. Dramatik, orkestral, epik. Olur bu arada. Olur bu arada. Bir bakalım. Oo. Çok net olur bu arada. Bayağı beğendim. Bu müziği çok beğendim bu arada. Oha. Wow. Çok net benden geçer notu aldı yani. Bu oyuna koysan hiçbir şekilde sırıtmaz. Bunu belli bir bölüme koyabilirim sadece ama dur bakalım. Oo. Çok enteresan bir hava var yalnız. Bu da olur bu arada.
Okey. Okey, okey. Evet arkadaşlar, O B S'in gazabına uğruyoruz yine. Oyunun sonunu kaydetmemiş videonun. Ee, başka bir günden kaydediyorum ben edit yaparken. O yüzden şimdilik Suno isimli bu siteden A I ile oyun müzikleri yaptığımız bu bölümün de sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Dinlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.